Efendim merhabalar. House of the Dragon 7. bölüm incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kusuruma bakmayın. Bugün biraz hasta ve de halsizim. Normalden enerjim biraz daha düşük olabilir. O nedenle umarım kusuruma bakmazsınız. Bölümü ben oldukça beğendim. Şu ana kadar hatta belki de en beğendiğim bölüm oldu. Bazı beğenmediğim kararlar var bölüm içerisinde ama küçük detaylar bunlar. Yine tüm bölümü diken üstünde izledim. Baktığınız zaman teknik olarak tek bir yerde, tek bir günde geçen bir bölümdü ama kahpeliklerle dolu bir bölümdü. Oldukça beğendim bölümü. House of the Dragon incelemelerine başladığımdan beri yorumlarda bir kafa karışıklığı olduğunu görüyorum. Benim hangi tarafı desteklediğimden tam emin olamamış gibisiniz. Bir bölüm yorumlarında demek sen de yeşilcisin ha gibi şeyler görürken başka bir bölüm yorumlarında senin siyahları destekleyeceğini hiç beklemezdim gibi yorumlar gördüm. Bunun sebebi şu ana kadar hangi tarafı desteklediğimi açık bir şekilde belirtmemiş olmam. Lakin taraflar artık iyiden iyiye kendini belli etmişken sanırım kimi desteklediğimi açıklayabilirim. Ben iki tarafı da desteklemiyorum. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar ama yeşiller de siyahlar da bok gibi gruplar. İkisinin de içerisinde olması gerekenden daha fazla Targaryen kanı bulunuyor. Ve şunu söylemem lazım ki Targaryen seven Hitler de sever. Kulağa biraz sert geliyor farkındayım ama maalesef gerçek bu. Targaryenlar veya dolayısıyla Valeryalılar kendilerinin en üstün ırk olduğunu düşünen, diğer bütün ırkların ondan aşağı olduğuna inanan, onlara hizmet etmek için var olduğuna inanan bir grup şarlatan. Hatta zamanında bu kendilerince aşağı olan ırkları yok eden ve Valeryan madenlerinde köle olarak çalıştıranlar yine bunlar. Kendilerini o kadar üstün bir ırk olarak görüyorlar ki başka bir ırkın kanı kendi kanlarına karıştığı zaman bunu lekelenme olarak görüyorlar. Hatta bu bölümün başında Corlys'in kardeşi Vaemond'un yaptığı konuşmada bu kibiri görebiliyoruz. Kanımız saf olmalı, pürüzsüz olmalı diye Rhaenyra'ya laf soktuğu kısımda da bu kibiri görebiliyoruz. O yüzden buradaki bu tavırın nereye yakın olduğu zaten çok belli. Eğer zamanında Hitler'in böyle sırma gibi saçları, sarı saçları olsa ve tankları yerine ejderhaları olsa Targaryen sevenler muhtemelen Hitler'i de severdi diye düşünüyorum. Şaka yapıyorum. <laughs> <laughs> Birazcık sizi sinir etmek için söylüyorum. Tabii ki de bu fantastik bir kurgu dünya ve etkileyici karakterleri sevmekte bir problem yok. Ben mesela Game of Thrones külliyatı içerisindeki belki de en iğrenç, en mide bulandırıcı, en şerefsiz karakter olan Euron Greyjoy'u seviyorum mesela. Tabii ben Euron Greyjoy'u severken onun iğrenç, şerefsiz bir karakter olduğunu kabul ederek seviyorum. Onu bir villain olarak, bir kötü karakter olarak seviyorum. Eğer sizler de Targaryenları severken ıy bunlar iğrenç insanlardır diyorsanız hiçbir problem yok. Ama dümdüz seviyorsanız onu da çok bilemedim ha. Geçtiğimiz bölüm Yeşiller tarafına fazla yüklenmiştim. Bu bölümde böyle kollarımı sıvadım. Siyahlara saplayacaktım bütün bölüm. Hatta daha bölümü izlerken kağıda not aldım. Ya gördünüz mü siyah tarafını destekleyenler? İşte o sevdiğiniz Rhaenyra ve Daemon'u gördünüz mü diye yazdım böyle. Yalnız dizi finalde bana gol attı. O twist'i ben de beklemiyordum. Çünkü kitapta öyle değil. Açıkçası Laenor'u hayatta bırakmaları yaptıklarını belirli bir oranda masum göstermiş gibi oldu. İster istemez. Ben dizinin bu siyah tarafını bu kadar sempatik gösterme çabasından memnun muyum? Ondan çok emin değilim. Kitaba göre çok daha sempatik görünüyorlar tabii ki. Biraz Alicent Tukaka, Rhaenyra gibi hal var ama bütün bu Laenor olayından bağımsız yine de tabii bölümde bir sürü şerefsizlik yaptılar baktığınız zaman. Daha Daemon'un eşinin cesedi soğumamışken ceset sahilde sevişmeler. Sırf kişisel çıkarlarını elde edebilmek için masum, belki de mesaisini bitirip eve gitmeye hazırlanan bir tane garibanı öldürmeler. Ve belki de en kötüsü daha bir evladını yeni kaybetmiş Corlys ve Rhaenys'in ikinci evlat acısını yaşatmalar. Bunlar bence büyük şerefsizliklerdi. Özellikle Rhaenys gibi bir kadına, belki de dizideki en saf, en iyi niyetli insana bu acıyı yaşatanlar, bu Rhaenyra ve Daemon'dan bahsediyorum. Umarım iki yakaları bir araya gelmez. Temennim budur. Laenor'u finalde hayatta görmemiz benim için sürpriz oldu dediğim gibi. Kitapta Laenor Qarl tarafından öldürülüyor. Burada bir farklılık yapmak istemişler. Kitap okuyucusu olarak hala dizide şaşırıyor olmaktan memnunum öncelikle. Şikayet ettiğim algılanmasın. Niye kitapta yazılmış şeyleri değiştiriyorsunuz gibi bir şikayetim yok. İyi yapıldığı sürece, şaşırttığı sürece memnunum. Laenor'a böyle bir happily ever after durumu vermek istemişler anladığım kadarıyla. Yalnız bunu verirken önemli bir detayı atlamış olabilirler.
Laenor'un ejderhası Sea Smoke'a ne olacak şimdi? Şimdi ejderhaların yaşayan sadece tek bir binicileri olabiliyor. Ve ejderhaların binicileriyle aslında böyle büyülü bir bağı var. Yani kendilerini sürekli olarak birbirlerini hissediyorlar. Yani Sea Smoke, Laenor'un ölmediğinin gayet farkında. Hal böyleyken Sea Smoke'a nasıl başka birisi binecek? Laenor giderken hadi Sea Smoke onunla gitmedi. Yani Laenor'un şey dediğini hayal edelim. Burada kal, gelme dediğini hayal edelim. Yine de Laenor'un ölmediğini bildiği için başkasını binicisi olarak kabul etmeyecektir. Ama edecek. Sanki böyle bir değişiklik yaparken evrenin kurallarını unutmuşlar gibi dizi yapımcıları. Bu da biraz hoş olmamış. Ama tabii biz ilerideki bölümleri görmek lazım. Belki bunun da çıkar yolunu düşünmüşlerdir diyeceğim. Ama pek ihtimal vermiyorum. Bence bu kısmı unutmuşlar. Bir önceki videoda Harrenhal yangınının zamanlamasının değişmesinin neden bir tık problemli olabileceğini bu videoda değineceğimi söylemiştim. Şimdi normalde Harrenhal yangını bu bölümde gördüğümüz her şeyden daha sonra gerçekleşiyor. Bu da bence aslında biraz önemli. Çünkü bu bölümde yaşanan her şeyin bir sonuca bağlanması gibi oluyordu orada. Bu bölümde yaşananların çıkış noktası piçler ifadesi, stronglar ifadesi, buradaki olayların işin stronglara bağlanması ve strongların bir problem olması nedeniyle Harrenhal'da bir yangın çıkması ve Harwin Strong'un ölmesi şeklinde sonuca bağlanıyordu aslında. Şimdi böyle tersten olunca biraz garip de oldu. Bir de kitapta o yangını kimlerin çıkartmış olabileceği konuşulurken motivasyonlar biraz daha inandırıcı duruyordu. Bütün bugün yaşananları düşünün bölümde. Sonrasında şöyle şeyler okuduk. İşte ki Harrenhal'da Harwin Strong ve babası ölüyor. Şunlar yaptırmış olabilir diye okuyoruz. İşte Mantar yine bir sürü kişinin fikirleri yazıyor. Mantar diyor ki oğlunun karısına göz koyduğu için deniz yılanı tarafından öldürüldü diyor. Rahip Eustace diyor ki Rhaenyra'ya göz koyduğu için Daemon Harwin Strong'u aradan çıkartmak için onu öldürdü diyor. Üstad Mellos ise bütün bu dedikodulara sonunda inanan ve rahatsız olan kral gizli bir şekilde Harwin Strong'u öldürterek dedikodulara son verdirtmek istedi. Kızını lekeleyen Harwin Strong'u ortadan kaldırtmak istedi diyor. Şimdi biz dizide ne gördük? Larys Strong Tamamen psikopat bir şekilde, tamamen soğukkanlı bir şekilde kişisel çıkarlarıyla böyle bir eylemde bulunmuş gibi duruyor. Olabilir, bu da olabilir. Larys de şu anda enteresan bir karakter oldu bu haliyle. Bunu da kabul ediyorum. Ama diğer tarafın sanki motivasyonları daha oturaklı gibi. Yani Daemon yapsa karısı yeni ölmüş. Rhaenyra'ya ulaşmak istiyor ama Rhaenyra'nın hala Harwin Strong, yani çocuklarının babası hayatta. Daemon öldürmüş olabilir ki bence kitabı okuyan herkes Harwin Strong'u Daemon'un öldürdüğünü düşünmüştür. Ben en azından öyle düşünüyordum. Veya kralın kızının lekelenmesine göz kabul etmeyebileceği durumu gizli gizli böyle bir eylemde bulunmuş olması da iyi bir motivasyon bence. Ve hepsinin de aslında bunu yapmaya gücü var. Harrenhal'u biraz dizi yapımcıları küçümsemiş olabilirler. Harrenhal devasa bir kale. Öyle kolay kolay elini kolunu sallaya sallaya gidip de yakabileceğin bir kale değil. Bunu ancak kral veya Daemon veya deniz yılanı kadar güçlü birisi yapabilir. Dizide ise 3-5 tane çapulcu elini kolunu sallayıp gidip yakmış gibi oldu. Dediğim gibi çok şikayet etmiyorum. Bence Larys de şu an enteresan bir karakter. Böyle Littlefinger vari bir karaktere dönüştürmüş oldukları için hoşuma da gidiyor. Ama sanki kitaptaki ilerleyiş biraz daha oturaklı gibi de düşünmeden edemiyorum. Öyle olduğunu da düşünmeden edemiyorum. Bu bölümde bence oyunculuklara bir kez daha şapka çıkartmak gerekiyor. Bütün oyuncuları zaten defalarca övdük. Alicent yine, Rhaenyra, Daemon, Kral. Hepsi çok iyi ama bu bölüm özelinde ben çocuklara biraz değinmek istiyorum. Çünkü onları son görüşümüzdü. Yine maalesef bazı karakterlere tam ısınmışken ve sevmişken onlara veda etmek durumundayız. Çünkü bir sonraki bölümde yine bir zaman atlaması var. Bence özellikle Aemond'u oynayan kardeşimiz harika oynamış. Gerek Vhagar'a olan yaklaşma kısımlarındaki o korku, duyduğu korku ama buna rağmen de yine de yapmak için duyduğu özgüven onu çok güzel vermiş surat ifadesinde. Vhagar'ın üzerinde, bu arada Vhagar ifademe takılanlar olmuş. Vhagar demem gerekiyormuş. Vhagar kardeşim. Ben böyle diyorum. Vhagar'ın üzerindeki gezintisi de yine bence hakeza oldukça güzeldi. Vhagar'da ama Vhagar diyorum. Aemond'da böyle problemli bir Targaryen'ın ilk yıllarında nasıl olduğunu çok net görüyorsunuz aslında oyunculuğunda. Kardeşimiz onu çok net vermiş. Böyle biraz Daemon vibe'ı da bence alanlar olmuştur. Zaten George R. R. Martin bence o yakınlığı vermek için isimlerini benzer yapmış. Sadece D'nin yeri değişik. Aemond, Daemon. Aemond'un gittiği noktayı görmek Bence özellikle dizi izleyicilerin çok hoşuna gidecektir. Herkesin de bence merakla beklediği bir karakter olacak o. Artık zaten Vhagar'a da biniyor yani. Kavga sahnesinde ise ben çok merak ediyordum o sahneyi nasıl çekeceklerini. Çünkü dizide Strong çocukları çok yanakları sıkırılısı böyle anam da anam çocuklar. Ya nasıl çekecekler acaba bu çocuklar? Yani ponçik ulan bunlar diye düşünüyordum. Vallahi cayır cayır da oynamışlar. O çünkü gözü çıkartma sahnesi falan sert sahneler yani. İyi oynamışlar. Ben oradaki o duygu yoğunluğunu aldım. Gerginliği aldım. O sahnede ilginç bir nokta vardı. Aemond Luke'a, küçük çocuğa, baban gibi cayır cayır yanacaksın dedi. Babanız gibi cayır cayır yanacaksın dedi. Luke de ona benim babam yaşıyor lan ne diyorsun oğlum diye karşılık verdi haliyle. Çünkü Luke bu Harwin Strong muhabbetlerinden falan tamamen habersiz. O babasının Laenor olduğunu düşünüyor. O yüzden de babasının hayatta olduğunu düşünüyor. Yalnız bu muhabbetin hemen akşamına Laenor ateşler içerisinde yanarak can verdi. Haliyle Luke şu anda babasını öldürenin Aemond olduğunu düşünüyor olabilir. Çünkü ağzıyla babanız gibi yanarak öleceksiniz dedi. Veya en azından Yeşiller tarafının bu eylemi gerçekleştirdiğini Aemond'la beraber düşünüyor olabilir. Yani Luke'un kafasında şu anda bir intikam tohumu ekilmiş olabilir. İlerisiyle ilgili bu bence önemli bir detay. Bunu da böyle kenara not edelim diye söylemek istedim. Çocuklardan bahsederken Helena'ya bilerek ve isteyerek değinmiyorum. Çünkü ablamız spoiler veriyor, yani durduramıyoruz. Geçtiğimiz bölüm bu bölümle ilgili spoiler vermişti. Ve ben buna dolayısıyla tabii ki değinmedim. Aegon'un, Aemond'un Alicent'le olan muhabbetinde Alicent Aemond'a bir ejderha sahibi olacaksın dediğinde Helena kendi kendine ama bir gözünü kapatması gerekecek falan gibi şeyler mırıldanmıştı. Hemen bir bölüm sonra gözünü kaybederek ejderha sahibi olmasının spoilerıydı aslında bu. Ya spoiler derken tabii ki de bu foreshadowing tarzı bir şey ama çok göze sokulan, burada da göze sokulan biraz tatsız oldu farkındayım. Tatsız oldu farkındayım derken saraydaki yüzleşme sahnesinde kralın Aemond'a bakıp bana bak diye bağırması da bence biraz tatsız oldu. Çocuk daha yeni gözünü kaybetmiş. Viserys için biraz ayıp oluyor sanki. Neyse Helena ablanın burada ejderha görüsü olduğu çok bariz. Bu bölümde de işte yine eller, siyahlar, yeşiller mırıldanıyordu. Yani ablayı bizim dizi zevkimizi bok edene kadar uğraşacak belli ki. Oralara çok girmemekte fayda var. İleride yaşanacak şu olaya referans veriyor falan dediğimiz her an spoiler olur. Bence özellikle dizi izleyicilere Helena'nın söylediklerini ileride yaşanabilecek neye ışık yakıyor, neye referans oluyor, ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Özellikle baksınlar çünkü belli ki ejderha görüsü var ablamızın. İleride yaşanacak olayları bize minik minik alttan sızdırıyor. O yüzleşme kısmında kralı ilk kez böyle masaya yumruğunu vurur gibi gördük ama onda biraz böyle sütten oldu. Çünkü ya yumruğunu vurur gibi oldu. Tamam da hemen sonrasında Alicent onun yanında diyor ki Criston Cole'a çocuğa saldır, gözünü çıkar. Onun üzerine alıyor bıçağı, kendisi saldırıyor çocuğa. Çocuğa ulaşamayınca kralın kızını bıçaklıyor. Hala kral diyor ki yapmayın kuzum, yapmayın yavrum. Alicent'in kralın üzerinde bu kadar baskın olması biraz tatsız gerçekten. Bu arada yani kabul de etmemiz lazım. Şu ana kadar yaşanan ve yaşanacak her şeyin sorumlusu biraz Viserys yani. Çünkü zamanında Otto'yu gönderirken yaptıklarının ve amaçlarının ne olduğunu bilerek göndermişti. Şimdi Otto'yu kral olarak geri getirdiğinde ve Alicent'in bütün bu yaptıklarına göz yumduğunda aslında Rhaenyra'yı gümüş bir tepside Yeşillerin kucağına sunmuş oluyor birazcık. Eğer Viserys abimiz Azrail'in kendisiyle bizzat anlaşma yapıp ölümünü böyle ertelememiş olsa, çok daha önce ölmüş olsa bu yaşananlar muhtemelen yaşanmayabilirdi. Ama Alicent'in karşısında biraz diz çökmüş gibi görünüyor. Bu da bölümü çok sevsem de midemi ekşiten küçük detayların olduğu yerde aslında. Dizide sürekli olarak çok büyük şeyler insanların gözü önünde gerçekleşiyor. Ama bunların bir sonucu olmuyor. Bir karşılığı olmuyor. Criston Cole herkesin gözleri önünde düğünde birisinin suratını paramparça eder. Hiçbir şey olmaz. Alicent literally herkesin önünde deniz kralının, deniz yılanının evinde Rhaenyra'nın çocuklarına saldırır bıçakla. Sonra da Rhaenyra'yı bıçaklar. Yine hiçbir şey olmaz. Criston Cole'a kendisi Kingsguard. Kingsguard'ın anlamı krala hizmet eden demektir. Tek sorumlulukları tahtadır ve kraladır. Sen bana hizmet ediyorsun, benim dediğimi yapacaksın diye hüküm verir. Yine kimse bir şey demez. Yani sanki dizi George R. R. Martin'in sınırlarını incelikle çizdiği Westeros'un kurallarını biraz hiçe sayıyor gibi. Ya George R. R. Martin işin içinde aslında ama ne kadar işin içerisinde, bunlara onun onayı var mı emin değilim. Ama bu kadar olayların yaşanıp da hiçbir problem yokmuş gibi hayatımıza devam etmemiz biraz tatsız duruyor. Özellikle bu Alicent bıçaklaması kısmı beni bayağı bir rahatsız etti. Ha ama bunların hiçbiri tüh yazıklar olsun diziyi bok ettiniz seviyesi saçmalıklar, rahatsızlıklar değil. Bence dizi çok güzel gidiyor. Çok da keyifle izliyorum. Sadece böyle hafif mide bulandıran sinekler diyelim. Dediğim gibi önümüzdeki bölüm yine bir zaman atlamamız var. Yaklaşık 6 yıl kadar. Ve zannediyorum ki bu son zaman atlaması olacak. Çünkü bir sonraki bölümle beraber dans başlıyor. Çocuklar büyüyecek. Pek çok ejderha işin içine dahil olacak. Bu bölümde de zaten Vhagar'ı gördüğümüz gibi güzeller güzeli, ejderhaların en güzeli Sunfire'da gördük. Kimin ejderhası falan olduğunu dizide görürsünüz. Spoil etmeyelim. Şu ana kadar dizide göstermediler diye hatırlıyorum çünkü. Son 3 bölüm bence çok iyi olma potansiyeline sahip. Olaylar karışacak. Ve ben de heyecanla bekliyorum. Bakalım ne olacak. 21 dakika olmuş. Yine hasta olduğum için 10 dakikada çeker paketlerim diyordum. Yine 20 dakika olmuş. Dediğim gibi tekrardan kusuruma bakmayın. Hasta olduğum için biraz enerjim düşük olmuş olabilir. Bölümde çok önemli olan bazı detayları atlamış olabilirim. Bunu nasıl konuşmazsın dediğiniz yerler olabilir. Bunun için lütfen kusuruma bakmayın. Şöyle bir gözümü kapattığımda aklıma bazı detaylar geliyor. Evet. Rhaenyra ve Daemon'un ilişkisinden daha çok konuşabilirdik. Gidip koştura koştura evlenmelerinden belki daha çok konuşabilirdik ama bu işin buraya geleceğini tahmin ediyorduk bence. Kapanışla konuşalım hadi bunu. Yani Daemon ve Rhaenyra evliliği çoğu kişi muhtemelen tahmin ediyordu ama yani özellikle siyahları destekleyenler bundan memnunlar mı merak ediyorum. Mesela bir sonuca bağlanmış oldu. Daemon'un neden Rhaenyra'yı o kerhanede, kerhane diyorum, zevk evinde bir anda bırakması. Daemon bu bölümde dedi ki çünkü çok küçüktün. Yapardım da çok küçüktün yani. Tek sebep buymuş demek ki, yoksa kendini istemediğinden falan değilmiş. Güçlü bir ittifak tabii o. Ama yani biz sevdiklerinizin de soğusaydı cesetleri. Pis herifler, pis kadınlar, pis insanlar, pis bireyler. Hadi önümüzdeki hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.